Bakın dikkat edin. Bizler aslında bir sene bu kandili geçirdikten sonra bir sonraki sene kandile bile gözümüz var. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin mübarek bir tane sakalı şerifinde, bir tane saçı şerifinde, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin bizlere gelecek bir tane kutsal emanetinde, bir tane gerektiği yerde sözünde, bir tane hal ve davranışında gözümüz varken böyle her nedense bir de bizim bu güzel Necip milletimizin içinde, bu güzel memleketimizde bir hafta kala, on gün kala her sene ne oluyor? Bir mevlid kandili var mıydı, yok muydu? Hemen kutlayanlar için bu anı bu şekilde bir toplanıp bir Kur'an eşliğinde, bir sohbet eşliğinde yapanlar için biat diye öne sürenler, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin kendi doğumunu hiç kutlamadığını ileri sürenler ve bu güzel kandillerle ilgili sürekli ileri geri konuşanlar ki buradaki fucur kavramına giriyor. Yani Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin mukaddesatını korumayanlar, onlara sosyal medyalarda bile, kanallarda bile Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve selleme dil uzatanlar. İşte Cemaat-i Müslümin bizim burada özellikle de sizler, gerek bazınız esnaf olarak, tacir olarak, insanların içerisinde bulunmuş olarak, yani bizden çok daha size bu meseleler daha çok önünüze geliyor. Acaba Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem zamanında bu iş nasıldı? Bu var mıydı, yok muydu? Ama adam kendi affedersiniz oğlunun, eşinin, kızının pastalarla tatlılarla, boğazlarda, yatlarda, katlarda kutladığı doğum gününe hiçbir şeye bir bahane bulmayıp Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin şu güzel doğumunda şu toplanılan ambiyansı bozmaya çalışan o kadar fucurlar, o kadar bu hususta namussuzluk yapanlar var ki o Peygamber sallallahu aleyhi ve selleme bu şekilde dil uzatıyorlar. Ama peki o Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemi bu mübarek gecelerden biz çıkaracağız. E peki onun hadislerini bu sebeplerle bir tarafa atacağız. E peki o zaman Kur'an'ın ruhunu biz nasıl yaşayacağız? Peki tabiri caizse bu giden İslam arabasının, evet bu İslam arabasının bu tekerlerin içerisindeki işte o manevi hava olmadan peki bu araba nasıl gidecek? Bu nasıl yoluna, hedefine ulaşacak peki? Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem olmadan, bu beden nimetinin içerisinde ruh olmadan peki bu nasıl işleyecek? İşte istedikleri sadece Kur'an bize yeter. Kur'an'ın ışığında denilen bir takım süslü kelimelerle Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'i en mukaddes saydığımız bu gecelerde bile tabiri caizse pasifize edip işte peygamberi ömrü hayatımız boyunca Kur'an'dan da uzaklaştırmak, hadis-i şeriflerini de kabul etmemek ve onu bırakın Kur'an-ı Kerim'in içindeki menkıbeleri bile, Kur'an-ı Kerim'in içerisinde Allah Celle Celaluhu bize geçmiş ümmetten bahseden kıssaları bile artık peygamber sözüdür deyip bunları bile Kur'an'dan çıkartarım Diye işte ifratta bu kadar fucura, yani namussuzluk ve arsızlığa ilerliyorlar. Ve, ve bunların başında her birinin çeşitli makamları var, mevkileri var. Hiç makamlarına ve mevkilerine inan aldanmayın. Çünkü bunların akılları ilimlerinden daha fazla. Akılları ilimlerini geçmiş. Akılları ilimlerini geçmiş bunların. Halbuki ilim daha fazla olacaktı. Doğru ilim akla hükmedecekti. Ama bunlar akıllarıyla ilme hükmetmeye çalıştılar ve ondan sonra kaybettiler.